Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dil çubukları bakın nasıl tatlı bir şeylere dönüşüyor. Öncelikle çubukları yapıştırmak için bu şekilde yan yana dizdim. Kullandığım çubukların boyutuna göre 8 tanesi yeterli oldu. Düzeltmeleri yaptıktan sonra arkasına 3 tane çubuk yapıştırarak bir pano haline getirdim. Yapıştırmak için hızlı yapıştırıcı kullandım. Bu işlemi yaparken altına mutlaka poşet gibi bir şey koyun. Çünkü yapıştırıcı çubukların arasından akıyor. Burası panonun arka kısmı olacak. Bu arkasına yapıştırdığım çubukların amacı alttaki dizdiğim o sıra sıra çubukları birleştirmek için de. Evet, panoyu oluşturdum. Çubukların yatay ya da dik olması önemli değil. Ben burada dik olarak kullanacağım. Beyaz boyayı sert kıllı bir fırçayla sürdüm. Ama her yerini boyamadım. Eskitme yapar gibi sürdüm. Zaten sert kıllı fırça kullanmamın amacı da buydu. Çubukların renginden dolayı çok fazla belli olmamış ama kenarlarına sürmedim. Orta kısmına daha çok yoğunluk verdim. Bu kuş desenli peçeteyi kullanacağım. Öncelikle kullanacağım kısmı keserek ayırdım. Peçete tek kat olması gerekiyor. Katını çıkardım. Kenarlarının keskin durmasını istemiyorum. O yüzden temiz bir fırçayı ıslatarak peçetenin kullanacağım kısımlarını yırtarak belirledim. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra çok daha doğal bir görüntü elde etmiş olacağım. Normalde sadece kuşun kenarlarından makasla da keserek ayırabilirdim ama zemin rengi de çok güzel duruyor. O yüzden böyle yapmayı tercih ettim. Boyadığım zemin kuruduktan sonra peçeteyi peçete tutkalıyla orta kısmına yapıştırdım. Bu peçeteyi de English Home'dan almıştım. Gerçekten çok güzel bir deseni var. Renkleri de öyle. İlerleyen videolarımda da bu peçeteyi sık sık görebilirsiniz. Zemin rengine yakın bir mavi tonuyla gösterdiğim şekilde boyadım. Yine her yerine dağıtmadım. Orta kısmına sadece yoğunluk verdim. Yanları boş bıraktım. Bu panoları ille de peçeteyle yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi onunla ilgili size bir fikir daha göstereceğim. Dekopaj kağıdı da yapıştırabilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi beğendiğiniz bir resmin renkli çıktısını A4 kağıdına da bastırabilirsiniz.
Bu resmi dümdüz yapıştırmak istemedim. Kenarlarını yakarak farklı bir görüntü oluşturmak istedim. Ama deneyecekler lütfen dikkatli olsun. Kağıdın kenarlarını yakıp hemen peşine üfleyerek söndürüyorum. Eğer imkanınız varsa açık bir yerde deneyin. Ben video çektiğim için masa başında yapmak zorunda kaldım. Kağıdı hazırladıktan sonra arkasına bolca dekopaj tutkalı sürdüm ve panonun ortasına yapıştırdım. Az önce çubukları dik olarak kullanmıştım. Bu sefer yan olarak kullanacağım. Böyle farklı farklı panolar hazırlayıp birkaç tane birden bir duvara yapıştırabilirsiniz. Mesela mutfakla ilgili resimler yapıştırıp mutfağa, çocuklarla ilgili olanları çocuk odasına yapıştırarak güzel bir dekor oluşturabilirsiniz. Hatta ailenizin fotoğraflarından oluşan güzel bir duvar albümü de yapabilirsiniz. Kahverengi wax kenarlarına azar azar sürerek eskitme ve gölgelendirme yaptım. Bu işlemi her iki panoya da uyguladım. Sürdükten sonra da bir bez yardımıyla fazlalıklarını sildim. Son olarak sadece ön kısımlarına birer kat su bazlı vernik sürerek çalışmamı tamamladım. Bu panonun gösterdiğim kısmında yapıştırıcı izi kalmıştı. Oraya da minik bir kurdele yapıştırarak kapattım. Dilerseniz yanlarına delikler açarak ip bağlayıp çivilere de asabilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi arkalarına çift taraflı bant da yapıştırabilirsiniz. Zaten çok hafifler, o yüzden bantın rahatlıkla tutacağını düşünüyorum. Birden fazla yapacaksanız özellikle çiviler kötü görünebilir. Bantla daha temiz bir görüntü elde edebilirsiniz. Bugün de sizlere çok tatlı bir fikir verdim. İster kendi evinize yapın, isterseniz de böyle hızlıca hazırlayıp sevdiklerinize hediye götürün. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.